Sevgili Öğretmence T V'yi izleyenlerim, takipçilerim, hepinize merhaba. Evet, e, güzel e, beğeniler aldım. Bu şarkılarımızın e, nameleriyle ilgili denediniz mi bilmiyorum. Sevdiklerinize bu şarkıların nameleriyle, mısralarıyla seslenmeyi denediniz mi? Duyamadım. Evet, ikinci volümü hazırladım. Yine isimler ve o isimlerin nameleri sevdiklerimize, canlarımıza, bütün insanlığa güzel güzel seslenmek ne kadar güzel bir şey değil mi ee, sevgili takipçilerim? Bakın, mehtaplı gecelerde hep seni andım. Sevgi dolu şu gönlüm bir kuş gibi kanatlı. Zeynep'i bu hafta ettiler gelin. Sesinde şarkısı aşkın rararararam, figan olup gidiyor. Cana rakibi handan edersin. Day ray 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 day day ram. <clears throat> Nihansın dideden, ey mestin azım. Özlem rıhtımında gün akşam oldu. Asıl küreklere gel usul usul, gel usul usul. Gamzedeyim deva bulmam, garibim bir yuva kurmam.
Hatice'm saçlarını dalga dalga taramış. Hatice'm saçlarını dalga dalga taramış. Evet, volüm üçte görüşmek e, dileğiyle sevdiklerimize, canlarımıza gönülden bu şarkılarla sesleniyoruz. Şarkılar bize anlatır, şarkılar bizi söyler.